Şimdi arkadaşlar e, trigonometri ikinin devamı niteliğinde birkaç tane soru çözelim. E, çünkü video koptu az önce. Hemen bakalım arkadaşlar şu sorumuza. Yandaki şekilde verilenlere göre A D'nin uzunluğu, yani şuradaki parçanın uzunluğunu soruyor. Şimdi buradaki parçanın uzunluğunu bulmak için ben hatta o şekli birazcık daha büyük bir şekilde çizip daha geniş geniş şey yapalım. Çözebileceğimiz birkaç tane soru var arkadaşlar. Bu şekilde sorular güzel sorular çünkü. Ve genellikle öğrencileri hakikaten korkutuyor yani. Ama korkmayın. Hakikaten zor bir yanı yok. Sadece birazcık dikkat. Sadece dikkat. Başka hiçbir şey değil. Şurası P noktası, teğet geçiyor. Şurası alfa. Şurası A. Şurası B. Şurası D'ymiş. Şurası da E'ymiş arkadaşlar. Bizden şuradaki küçük parçanın uzunluğu soruluyor. Şimdi burayı nasıl bulacağız? İlk başta burayı bulmak için tamamını bulsam. Şuradaki uzunluk bir birim, şuradaki uzunluk bir birim. Tamamından bir birimi çıkartıp şuradaki uzunluğu bulabilir miyim arkadaşlar? Evet ve ben size ne dedim? Eğer bu P noktasından teğet geçiyorsa muhakkak şu sekant kosekant olayı var ya, orayı muhakkak aklınızda tutun. Şimdi burası alfa ise şu benzerlikten işte teğet geçtiği için şurası doksan derecedir. doksan alfa şuraya beta deyin. Alfa ile beta'nın toplamı doksan ise bunun tamamı doksan. Burası beta ise şurası alfadır. Benzerlik yaptım tamamen. O zaman şuradaki açı alfa ise buradaki açı da alfadır dedik. Buradaki açımız alfa. Şimdi alfa, e şu eksen sinüs ekseniydi. Hemen bunun sinüsünü bir bulalım mı? Burası doksan. Şu içini taramış olduğum üçgene bakın. Bakın o kadar kolay ki. Sin alfa neydi? Sin alfa karşı kenar bölü hipotenüs değil miydi? Karşı kenar O P bölü hipotenüs O A uzunluğu. Şimdi O P'nin uzunluğu zaten bir birim değil mi? Çünkü e, birim çemberde bu yarıçap, yarıçap da zaten bir birim demekti. O zaman sin alfa eşittir bir bölü O A uzunluğu mu olacak arkadaşlar? Evet. E ben O A'yı bulmaya çalışıyorum. O A'yı bir bulalım. O zaman O A uzunluğu ne olacaktır? bir bölü sin alfa mı? Evet. Hatta bir bölü sin alfanın ne olduğunu biliyorduk biz. Kosekant, kosekant alfa olduğunu biliyor muyuz? Dolayısıyla ben şuradaki A D uzunluğunun tamamına kosekant alfa desem ki zaten kosekant alfa olduğunu, kosekant alfa olduğunu bulduk. E, tamamı kosekant alfaydı. Tamamından şuradaki bir birim, çünkü şurası bir birimdi. Benden A D uzunluğunu soruyor. Tamamından şuradaki bir birimi çıkartırsam şuradaki küçük parçanın uzunluğu kalır mı? Tamamı kosekant alfaydı. Kosekant alfadan şuradaki bir birimi çıkartırsam benden istediği A D uzunluğu kalır mı arkadaşlar? Evet, A D uzunluğu kalır. O zaman diyoruz A D uzunluğunun değeri kosekant alfa eksi birmiş deriz beyler bayanlar. Bakın bu kadar kolay olacak. Sonra bir sonraki sorumuza bakalım. Ee, hazırlamış olduğum notlar üzerinde.
Bu sefer E B'nin şuradaki uzunluğun alfa türünden eşitini soruyor. Şimdi ben şunu biliyorum. P noktasından teğet geçiyorsa şurası doksan derece miydi? doksan dereceydi. E nihayetinde şuradaki uzunluğu soruyor. E şu eksen kosinüs ekseni değil miydi? Hemen şunun kosinüsünü bir bulalım. Kosinüs alfa. Kosinüs alfa. Kosinüs alfa demek. Kosinüs alfa demek. E, komşu dik kenar bölü hipotenüs demek değil miydi? Komşu dik kenar şurası O. O P bölü hipotenüs. Hipotenüs O B değil miydi arkadaşlar? Evet, şuradaki üçgenden bahsediyorum. Kos alfayı buldum. Kos alfa komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Kos alfa komşu dik kenar bölü hipotenüs. O P uzunluğu şurası yarıçap olduğuna göre şurası bir birim midir arkadaşlar? Evet, bir birimdir. Bir saniyenizi alacağım. O zaman hemen O P uzunluğu O P yerine bir birim yazsak. Çünkü O P'nin bir birim olduğunu biliyorum. O zaman ne olacaktır? Kos alfa bir bölü O B uzunluğu mu arkadaşlar? O B'yi bulmak için yer değiştirdiğimiz zaman O B uzunluğu bir bölü kos alfa mı yaptı? Evet. E zaten bir bölü kos alfanın da sekant alfaya eşit olduğunu mu biliyorum ben? Evet. Yani şuradaki uzunluğumun tamamı sekant alfaymış. Benden E B uzunluğunu soruyor. Tamamından şuradaki parçanın uzunluğunu çıkartırsam E B uzunluğu kalır mı? Evet. Tamamı sekant alfaydı. E şuradaki uzunluk bir birim değil mi? O zaman E B'nin uzunluğu tamamı olan sekant alfadan şuradaki bir birimi çıkartırsak E B uzunluğu kalır mı? Evet, bu sorumuzu da böyle çözeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi burada diyor ki O merkezli birim çemberde, O merkezli birim çemberde şurasının alfa olduğunu vermiş ve alan P O A'nın, yani şuranın diyor arkadaşlar alfa türünden eşitini bulun. Şu içini karalamış olduğum üçgenin alanını alfa cinsinden bulun. O zaman ben ilk başta buranın alanını bulmaz mıyım? Evet, buranın alanını P O A'nın alanını bulalım. Şimdi alanına üçgen var, taban. Ben hemen şuradan bir yükseklik indirsem. Çünkü alan demek taban çarpı yükseklik bölü iki demek değil miydi? Evet, ben şuradaki yüksekliği bir bulayım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir ifadeyi düzenlesek. Ben şurayı biliyorum. Şuradaki uzunluk demek hemen e, şu şeye e, geçeceğiz arkadaşlar. Hani sin kosinüs olayı vardı ya. Şimdi ona benzetmeye çalışacağız olayı. Şimdi o zaman arkadaşlar ben şu uzunluk, bu uzunluk demek y ekseni demek. Hemen bakın yorum yapıyorum. Şu y ekseni ile alakalı trigonometrik ifadelerde y ekseni demek sin ekseni sin demek değil miydi? O zaman şurası alfa ise ben buraya alfa desem ve şuradaki ifadenin sinüsünü bir bulmaya çalışsam. Bakın hemen şuraya ne diyelim? Mesela h diyelim. Sin alfayı bir şuradan bir bulmaya çalışalım. Sin alfa karşı O H, karşı dik kenar bölü hipotenüs, şurası doksan olacak ya. Şurası ne olur? Hipotenüs olmaz mı? O H bölü O P.
E zaten O P'nin bir olduğunu biliyorum. Dolayısıyla O H uzunluğu sin alfaya mı eşit olur arkadaşlar? Şuradaki O H uzunluğu sin alfaymış dedik. Şimdi burası sin alfaysa şurası da sin alfa değil midir? Bakın alfa cinsinden buldum. E zaten ben alanı alan P O A'yı bulacağım. Taban O A taban çarpı yükseklik. Yükseklik zaten sin alfaydı. İsterseniz buraya P H mı diyelim, P K diyelim mesela. Taban çarpı yükseklik bölü iki olacak. O A'nın kaç birim olduğunu biliyoruz zaten. O A demek birim çemberin yarıçapı demek değil mi? O A'nın bir olduğunu biliyorum. bir çarpı P K uzunluğunun sin alfa olduğunu biliyorum. Bölü iki. Bir kere sin alfa sin alfa. O zaman ne olacaktır? Sin alfa bölü iki olacaktır deriz arkadaşlar. Bakın bu kadar kolay. Dediğim gibi eğer e, şekilde bir teğet geçiyorsa sekant kosekant aklınıza gelsin. Eğer böyle bir ifade de muhakkak orada böyle bir ifade ise şekilde görmüş olduğunuz gibi muhakkak orada sinüs kosinüsü, x eşittir bir doğrusu varsa orada tanjant alfayı, y eşittir bir doğrusu varsa muhakkak orada kotanjant e, eksenini kullanacaksınız demek anlamına geliyor. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şekildeki O merkezli birim çemberde buranın alfa olduğunu vermiş. Bu sefer A H uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Şimdi A H uzunluğunu bulmak için evet A H uzunluğunu bulmak için şimdi tamamı zaten bir birim değil mi? Birim çember olduğu için şunun tamamı bir birim. Hatta şurayı sileyim be. Birim çember olduğu için burası bir birim demek değil midir arkadaşlar? Tamamından şu parçayı çıkartsam A H'ı bulur muyum? Evet, o zaman diyorum ki şuradaki O H'ı bulmaya çalışayım. Şimdi bu kosinüs ekseni değil miydi? O zaman verilen açının hemen kosinüsünü bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Kos alfa. Kosinüs alfa. Kosinüs alfa neydi? Komşu O H. Bakın O H çıktı hemen. Komşu bölü hipotenüs değil miydi O P? E zaten hipotenüs demek bir birim demek değil miydi? Hemen O P yerine bir yazarsak O H uzunluğu kos alfaya eşit olmayacak mı? O P bir olduğu için. O H'ı bire bölersek O H kos alfa. O zaman şuradaki O H uzunluğu kos alfa yaptı. E bunun tamamı zaten bir birimdi. Tamamından kos alfayı çıkartırsam A H uzunluğu kalır mı arkadaşlar? Evet, o zaman A H uzunluğumuz şu olacakmış. Tamamı bir, bir birimden e, kos alfayı çıkarttığımız zaman bir eksi kos alfa benim için A H verecekmiş. Zaten A H uzunluğunu istiyor. O zaman A H uzunluğu bir eksi kos alfa olacaktır deriz beyler bayanlar. Bakın bu sorumuzu da böyle çözeceğiz. Bakın çok basit. Hani şekilli olunca çok zor olacakmış gibi bir şey algılamayın. Gerçekten zor değil. Hemen diğerine bakalım. Şekildeki A K doğrusu birim çembere A noktasında teğettir. Şurayı alfa olarak vermiş. K noktasının apsisini soruyor şu an. K noktasının apsisi arkadaşlar şu eksen kotanjant ekseni demek değil miydi?
Değil mi? Kotanjant ekseniydi. Hemen o zaman kotanjantı bulmaya çalışalım. Şimdi burası alfa ise şurası da alfa olmayacak mı? Yani bunun e, A diyelim mesela noktaları A'ya bir. Bunun x'inin ne olduğunu bilmiyorum ama y'sinin bir olduğunu biliyorum. Buradaki A'yı soruyor benden. Karşılık gelen geldiği noktayı soruyor. Şuradaki uzunluğu soruyor. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl yapmak istiyorsanız. Yani şuradaki uzunluğu bir bulma, özür dilerim. Şuradaki uzunluğu bulmam gerekiyor. Hemen şuraya bakalım. Şimdi şurada şurasının zaten teğet olduğuna göre şuranın doksan olduğunu biliyorum. doksan alfa. Şurası zaten kotanjant olduğuna göre hemen şurada kotanjant alfayı bulalım mı? Kotanjant alfa. Kotanjant alfa demek komşu bölü karşı demek değil miydi? Yani A K uzunluğu bölü, zaten şuradaki A K uzunluğunu bulursak olay bitmiş olacak. A K uzunluğu bölü O A uzunluğu muydu? Evet. E zaten şuradaki O A uzunluğu bir birimlik birim çember olduğuna göre burası bir birimdi. E, O A'nın bir olduğunu biliyorum. Dolayısıyla A K uzunluğu, A K'yı bire bölersem A K kot alfa. Yani şurası A K uzunluğu neye eşitmiş? Kotanjant alfaya eşitmiş. E burası kotanjant alfa ise şurası da kotanjant alfa değil midir? Dolayısıyla bunun x'i yani a'sı kotanjant alfaya eşit olmaz mı? Evet, zaten bizden a'yı soruyordu. O zaman a ne olacaktır? Kotanjant alfa olacaktır deriz. Bakın bu kadar basit sorumuzun çözümü. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Şekildeki T A doğrusu birim çembere A noktasından teğettir. Bakın bu sefer x eşittir bir doğrusu. X eşittir bir doğrusu varsa tanjant alfa gelsin hemen aklınıza. Bu sefer benden şuradaki alan A, şurası O, A, O, T'nin alfa türünden eşit. Yani şuradaki alanı soruyor arkadaşlar. Şimdi ben şuranın uzunluğunun bir birim olduğunu biliyorum. Hemen şuradaki uzunluğu bulabilir miyiz? Hemen oradaki uzunluğu T A'nın ne olduğunu bulursak, T A ile biri çarpıp yarısını alırsak e, alanı bulmuş olacağız. Şimdi T A'yı bulacağız. E şurası da zaten tanjant ekseni değil miydi? Hemen şuradan bir tanjant alfayı bulalım. Bakın hemen yorum yaptık. Tanjant alfa dediğimiz şey karşı, özür dilerim karşı T A uzunluğu bölü karşı bölü komşu değil miydi? Karşısı T A, komşusu bir birimdi. E zaten T A'nın bire bölümü T A. O zaman tanjant alfa dediğimiz şey T A uzunluğu mu? Daha doğrusu T A uzunluğu tanjant alfaya mı eşit? Evet, bakın şuradaki uzunluk bir. Şuradaki uzunluk tanjant alfa. Benden alanını soruyor. Alan A O T'ye hemen bir bakalım. Taban dik kenarlar bir çarpı tanjant alfa bölü iki mi? Bir kere tanjant alfa zaten tanjant alfa yapacak. O zaman tanjant alfa bölü iki yapacaktır deriz. Bakın bu sorumuzun da çözümü bu kadar basit olacak.
Diğer sorumuza bir bakalım. Diğer sorumuzun çözümü nasıl olacakmış? Aslında bu sorunun benzerini çözdük arkadaşlar. Ben bunu size ödev olarak bırakmak istiyorum. Çünkü çok benzerini çözdük. Arkadaşlar e, trigonometrik fonksiyonlarla alakalı benim size anlatacaklarım bu kadar. E, iyi çalışmalar dilerim hepinize.